Dostlar, üç adımda paragraf kampına kaldığımız yerden devam ediyoruz. E N S yayınlarından çıkan soru bankamızla birlikte. Kıymetli dostlar, kamp boyunca kullandığımız bu kaynak kitap İşler Kitabevlerinde mevcuttur. Hocam bugün ne yapıyoruz? Bugün artık paragrafta çoklu sorular alt başlığının son iki kazanım testini çözerek bu başlığı da tamamlamış olacağız. Değerli dostlar, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, düşüncelerinizi yorum olarak paylaşmayı unutmayın. Haydi testlerimiz gelsin, soru çözümüne başlayalım. Sorularımız da geldi dostlar. Kitabımızda iki yüz elli ikinci sayfa kazanım testi dört. Birinci soruyla başlayalım. bir ve ikinci soruları metne göre çözeceğiz. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Bu parçada yazarın savunduğu düşünceyi desteklemek için aşağıdaki örneklerden hangisi kullanılabilir? Sırayı bozmaya gerek yok çünkü birinci soru zaten yardımcı düşünce sorusu. Haydi bakalım. Bilimsel buluşlar çoğu zaman yalnızca bilim insanlarının anladığı karmaşık teoriler olarak kalmaz. Bu teorilerin ifade ediliş biçimi onları geniş kitleler için de anlamlı kılar. Bu yüzden önemli bilim insanlarının yalnızca neyi keşfettikleri değil, bu keşifleri nasıl anlattıkları da bilim tarihine yön verir. Örneğin Arşimet'in buldum diyerek suyun kaldırma kuvvetini keşfetmesini anlatan hikaye yalnızca fiziksel bir yasa değil, aynı zamanda insanlık tarihine mal olmuş bir anlatım tarzıdır. Darwin'in evrim kuramı da bilimsel verilerden çok sade bir dille kurduğu örneklerle zihinlere yerleşmiştir. Böylece bilim yalnızca laboratuvarlarda değil, sokaklarda da anlam kazanır. Ha, burada anlatılan şey neydi değerli dostlarım? Bilim adamlarının bir şeyi bulması elbette çok değerli ama bunu ifade ediş şekli de çok önemli değil mi? E gelin bir bakalım şimdi. Bilimsel bilgilerin daha geniş çevrelerce benimsenmesini sağlayan unsurlar, evet bunu anlatış şekli. Bilimsel buluşların gündelik yaşamdaki etkileri, sen bir dur bakalım. Bilim insanlarının anlatım tarzının önemi, evet. Tarih boyunca bilimsel çalışmaların ilerlemesine katkı sağlayan teknolojiler. Bu teknolojilerden de bahsetmedi, dur bakalım. Bilimsel bilgilerin hikayeleştirilerek aktarıldığı, evet birçok bilim adamı bunu bu şekilde yapmış. Şimdi bilimsel buluşların gündelik yaşamdaki etkileri. Bakalım bu teoriler, ediliş biçimi, geniş kitleler. Önemli olan yalnızca neyi keşfettikleri değil. Örneğin buldum diyerek kaldırma kuvveti aynı zamanda insanlık tarihine mal olmuş bir anlatım tarzı zihinlere yerleşmiştir. Böylece bilim yalnızca laboratuvarlar değil, sokaklarda da anlam kazanır diyerek gündelik yaşama olan etkisini buradan çıkarabiliriz. Ama tarih boyunca bilimsel çalışmaların ilerlemesine katkı sağlayan teknolojilerden bahsedilmedi hocam. Cevabımız Denizli. Peki parçada yazarın savunduğu düşünce neydi? Bulmak kadar bunu anlatış şekli de önemlidir. Halkın anlayacağı sadelikte, temiz bir lisanla anlatmak. Ve o zaman Galile teleskopla yaptığı gözlemleri yalnızca bilimsel makalelerde değil, halka hitap eden yazılarda da paylaşmıştır. Evet, bu ona güzel bir örnek. Marie Curie laboratuvar çalışmalarında radyoaktivitenin etkilerini bilimsel verilerle kanıtlamıştır. Bakkal Hüseyin amca bundan anlar mı? Anlamaz.
Pasteur kuduz aşısını geliştirirken uzun yıllar boyunca deneysel yöntemleri benimsemiştir. Yine halka inmez bu. Newton kütle çekim yasasını formüle ederken daha çok matematiksel kanıtlara başvurmuştur. Halka inmek yok. Tesla icatlarıyla bilim dünyasında devrim yaratsa da toplum ilgisini çekmeyi başaramamıştır. Zaten başaramamış. Evet, cevabımız A seçeneği olacaktır. Geldik diğer soruya dostlar. üç ve dördü metne göre çözeceğiz. Bu parçadaki düşünceye göre gerçek benlik aşağıdakilerden hangisiyle mümkündür? Parçada eleştirilen kişilerin en belirgin özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Sırayı bozmaya gerek yok. Şimdi ne arıyoruz hocam? Gerçek benlik aşağıdakilerin hangisiyle mümkündür? Toplum içinde birçok insan kendisi gibi olma anlayışını başkalarının davranışlarını denetleyerek sürdürür. Bu insanlar için başkalarının farklılıkları kendi varoluşlarına tehdit gibi görünür. Bu nedenle sürekli olarak çevresindekileri kendi doğrularına çekmeye çalışır, onları kendi duvarlarla ördükleri sınırlı düşünce alanına hapseder. Şimdi geliyor. Oysa gerçek benlik başkalarının varlığına alan tanıyarak güçlenir. Evet, kendi kimliğini başkalarının kimliğini yok sayarak inşa etmek içi boş bir benlik inşasıdır. Çünkü bu kişiler farklılıkları kabullenmeyi değil, ortadan kaldırmayı başarı olarak görür. Evet, kendi doğrularını çevresine kabul ettirebilmekle, hayır tam tersi. Dış dünyaya karşı kendini koruyabilmek alakası yok. Başkalarının farklılıklarını baskı altına almak değil. Farklı benliklere yaşam alanı tanımak. Evet. Davranışlarını toplumun genel geçer normlarına uydurmak değil hocam. Cevabımız Denizli. Dörde bakalım. Burada eleştirilen kişilerin en belirgin özelliği başkalarına asla yaşam hakkı vermiyorlardı, değil mi? Kendilerine yöneltilen eleştirileri dikkate almamaları değil. Toplumla uyum içinde hareket etmeye çalışmaları değil, fikirlerinin başkaları tarafından onaylanmasını beklemeleri değil, kendilerini sürekli olarak geri planda tutmaları değil, çevresindekilerin bireysel sınırlarını hiçe saymaları, kendilerine göre şekillendiriyorlardı değil mi her şeyi? Hatta yeri geldiğinde onları yok etmeyi tercih ediyorlardı. Evet, dolayısıyla cevabımız Edirne. Geldi hocam sıradaki soru. beş ve altıyı yine metne göre çözeceğiz. Bu parçadan aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkarılamaz? Bu parçada geçen yaklaşımla benzer bakış açısı taşıyan atasözü aşağıdakilerden hangisidir? Güzel bir soru. Hangisi çıkarılamaz? beşten başlayacağız hocam. İnsan çoğu zaman içinde taşıdığı duyguların farkında bile olmadan yaşar. Bu farkındalık eksikliğinin temelinde bireyin duygularına kulak vermemesi değil, toplumun ona bu kulakları kapattırması yatar. Çünkü birçok kültürde duygulara yer vermek, özellikle de onları açıkça dile getirmek hala duygusallık adı altında küçümsenen bir özellik olarak görülür. İnsanlar zamanla üzülmemeyi, sevinmemeyi değil, üzülmüş ya da sevinmiş gibi görünmemeyi öğrenir. Ne hissedildiği değil, nasıl göründüğünün önemli sayıldığı bir çevrede iç dünyaya giderek sessizleşir iç dünya. Oysa duygular bastırıldığında değil, ifade edildiğinde anlam kazanır. Şimdi toplumsal değerler bireylerin duygularını dışa vurma biçimini etkiliyor mu hocam? Kesinlikle etkiliyor.
Duygular bireyin kendi kararlarıyla yön verdiği içsel süreçlerdir. Şimdi burada sevinmek, üzülmek vesaire bunlara kendimiz mi karar veriyoruz? Böyle bir şeyden bahsedildi mi metinde? Hayır. Duyguların ifade edilmesi onların varlığını daha belirgin hale getirir. Kesinlikle üzüldüğünü söyler ve biz de anlarız üzüldüğünü. İnsanlar zamanla duygularını bastırmanın yollarını öğrenirler. Öyleymiş gibi görünmeye başlıyorlardı, değil mi? Görünene odaklanan toplumlarda içsel gerçeklik geri plana itilir. Evet, şu bölümde söylemişti. Tamam, cevabımız Bursa. Peki bu burada geçen yaklaşıma benzer bakış açısı taşıyan atasözü. Dili olanın derdi olmaz. Ne demek hocam bu? Yani derdini söylersen buna bir çözüm bulursun. Dolayısıyla dilin varsa, yani konuşursan derdin de olmaz. Yani kendini ifade edersen sıkıntın da olmaz. Tam olarak karşılıyor değil mi? Ateş düştüğü yeri yakar hocam, bu çok alakasız bir şey. Yani dert kişi sahibini etkiler. Dost ile hiç alışveriş etme. Burada hocam işte dostlarla her türlü işi yap da hani maddi işlere girme mevzusu var. Daha ne kadar yüce olsa da yol üstünden geçer. Yani ne kadar büyük problem olursa olsun mutlaka bir çözüm yolu vardır. Lafla peynir gemisi yürümez. Yani harekete geçmek lazım. Lafla bir şeyler çözülmez. Hiçbirinin metinin mesajıyla alakası yok. Evet, cevabımız A seçeneği olmalıydı. Geldik hocam bu testin son sorularına. yediyi ve sekizi metne göre çözeceğiz. Bu parçada bilimsel kuramlarla ilgili olarak vurgulanan temel düşünce, yani ana düşüncemiz hangisidir? Parçada sözü edilen anlayışa uygun bir örnek aşağıdakilerden hangisidir? Sırayı bozmaya gerek yok. Önce ana düşünceyi bulacağız. Sonra ana düşünceyle ilgili bir örnek bulacağız. Bilimsel bilgi sanıldığının aksine mutlak doğrular içermez. Bugün geçerli olan bir kuram yarın yapılacak tek bir gözlemle tüm geçerliliğini yitirebilir. Çünkü kuramlar doğrudan değil dolaylı olarak gözlemlerden türetilmiş genellemelerdir. Yani bilim insanı evrende sınırlı bir alanı inceler, bu incelemeden yola çıkarak geniş bir açıklama modeli kurar. Kuramın güvenilirliği yaptığı tahminlerin gerçek gözlemlerle uyuşmasıyla yatar. Ancak bu uyum asla onun kesin doğru olduğu anlamına gelmez. Her kuram yanlışlanabilir olmak zorundadır. Bilim bu yanılma riskini kabul ettiği için zaten ilerler. Evet, her şeyi doğru kabul etsek zaten bu teknolojiye ulaşamazdık, değil mi? E şimdi burada bahsedilen şey hocam bilimsel kuramlar, yani sürekli gelişmeye açıktır, değişmeye açıktır, yanlışlanabilir olmalıdır vesaire. Kuramların güvenilirliği yapılan gözlemlere dayanır. Geçiyordu evet ama mesaj bu değil hocam, geçelim. Bilimsel açıklamalar değişmez doğrulara ulaşmayı hedefler değil. Kuramların başarısı ne kadar yaygın kabul gördüğüyle ölçülür. Bir şekilde geçiyordu metinde ama mesaj bu değil. Bilimsel kuramlar mutlak doğrular değil, geçici kabullerdir. Evet, yenisi onu çürütebilir hocam. Çürütmediği müddetçe kabuldür, yani odur. Ama yenisi çıkarsa elbette çürütülebilir, değişebilir. Bilimsel bilgi sezgi ve gözlem birliğinden doğar. Bir şekilde metinden çıkarılabilir ama mesaj bu değildi. Mesajımız D seçeneğinde. Peki, anlayışa uygun bir örnek arıyoruz.
Kepler'in gezegen hareketlerini matematiksel olarak açıklaması ve bunun halen kullanılması tam tersi. Ne demişti? Yanlışlanabilir olmak. Newton'un mutlak uzay ve zaman fikrinin Einstein'ın görelilik kuramıyla geçersiz hale gelmesi. İşte bu. Cevap Bursa. Galile'nin düşme deneyinin Aristoteles fiziğine karşı yapılmış olması değil hocam. Bu ona karşılık yapıldı. Arşimet'in kaldırma kuvvetini bularak fiziğe yön vermesi değil. Faraday'ın elektrik ve manyetizma ilişkisini sezgiyle açıklaması ilgisi yok. Evet, cevabımız B seçeneği olacaktı. Evet kıymetli dostlar, test dördü tamamladık. Kaç doğru kaç yanlış yorumlarda konuşalım. Şimdi sıra test beşte, sorular gelsin, çözüme devam edelim. Hocam test beşte yeni bir şeyler denedim ben. Şöyle ki bir, iki, üç, dördüncü soruları aşağıdaki parçaya göre cevaplayınız. Yani bir metne bağlı dört soru denedim. T Y T'de böyle bir soru yok tabii ki. İkili. Bilemedin üçlü en fazla. dört soruluk yok. üç soruluk da pek gelmiyor. Ama D G S ve A L S'te tabii ki çıkabiliyor böyle sorular. Neden olmasın diyerekten, yani bir metne bağlı dört soru neden olmasın diyerek beşinci testin içine bunlardan yerleştirdim. Şimdi ilk dört soruyu dostlar bu metne göre çözeceğiz. Sorulara hızlıca göz atalım. Bu parçada altı çizili sözle anlatılmak istenen demiş. Bu parçadan çıkarılabilecek en kapsamlı yargı, yani ana düşünce demiş. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? İşte bizim başlangıç sorumuz bu. Bu parçanın anlatımı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hocam dördü en son çözsek de olur. Çünkü anlatım biçimleri, düşünceyi geliştirme yolları. Bizim başlangıç sorumuz üç numara. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Bunu çözelim ki diğer iki soru için şöyle yukarıdan baksak yeterli olsun bizim için. Şimdi ne demiş? Başkalarının yargılarının geçici olduğuna, kişinin kendi iç sesini bastırmasına, dış görünüşe odaklanmanın bireyi yüzeyselleştirdiğine, insanların yönsüzlük yaşamasının nedenine, kendini tanımanın iç gözlemle mümkün olacağına demiş. Şimdi bir bakalım. İnsan çoğu zaman başkalarının onu nasıl gördüğüne öylesine odaklanır ki kendine nasıl baktığını sorgulamaz. Bakalım kişinin bastırması, odaklanmanın bireyi yüzeyselleştirdiği, insanların yönsüzlüğü, kendini tanımanın devam. Oysa insanın gerçek aynası başkalarının gözleri değil, kendi içidir. Kendi içine bakmayı bilmeyen dış dünyanın göz alıcı yansımalarında kaybolmaya mahkumdur. Evet, bir kaybolmak, bakıyorum bakıyorum. Şu yönsüzlük sanki çıkarılabilir ama devam edelim. Çünkü dıştan gelen her yargı geçicidir. Evet, şunu geçelim artık. İçten gelen ise kalıcı ve farkındalığın habercisidir. Evet, iç, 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 iç. Evet, şu E seçeneği gider. Bugün mutsuzlukların, tatminsizliklerin ve yönsüzlüklerin temelinde bu içe bakış eksikliği yatar.
Yönsüzlüğün nedeni. Evet, D seçeneği de gitti. Kendi iç sesine kulak vermeyen biri hangi başarıyı elde ederse etsin kendine dair bir bütünlük duygusu geliştiremez. Bu yüzden dışa açılmadan önce insanın kendi içine bir yolculuk yapması gerekir. Yani kişinin kendi iç sesini bastırması zaten burada geçiyordu. Dış görünüşe odaklanmanın bireyi yüzeyselleştirdiği. Bir yüzeyselleştirmeden bahsetti mi dostlar? Bahsetmedi. Cevabımız C seçeneği olacak. Şimdi şu dördü en sona bırakalım. Şu ana düşünceyi bulalım ve sonra da altı çizili söze bakıp anlatım biçimine geçelim. Çıkarılabilecek en kapsamlı yargı ne olabilir dostlar burada? Yani farkındalık, gerçek benlik ancak içe dönerek olur, değil mi? Ana mesaj buydu. Kendiyle yüzleşmeyen insan başkalarının beklentileriyle şekillenir. Dursun, güzel. Gerçek benlik bilgisi içsel sorgulama ve gözlemle elde edilir. Bu daha güzel. İçsel yolculuk bireyin duygusal boşluklarını doldurmasını sağlar. Geçelim hocam. İnsan ancak toplum... Geçelim dedim de metinde elbette var, bunlardan bahsediliyor. Geçelim, yani mesaj bu değil. Metnin yazılış amacı bu değil. İnsan ancak toplumdan gelen tepkilerle kendini tanıyabilir. Alakası yok, tam tersini iddia ediyor. Başarı benlik bütünlüğünü sağlamanın önünde engel oluşturabilir. Bununla da ilgisi yok. Evet, baktığımız zaman değerli dostlar, kendiyle yüzleşmeyen insan başkalarının beklentileriyle şekillenir. Böyle bir şekillenmeden bahsetmedi. Ya B seçeneği daha kapsamlı bir yargı. Gerçek benlik bilgisi içsel sorgulamayla ve gözlemle elde edilir. Evet, cevabımız B seçeneği olacak. Şimdi altı çizili sözle anlatılmak istenen ne diyor? Kendi içine bakmayı bilmeyen dış dünyanın göz alıcı yansımalarında kaybolmaya mahkumdur. Yani kendini kaybetmek, kendini yitirmek değil mi? Başkalarının görüşlerinin kişisel gelişimi desteklemediği, geçelim. Yüzeyselliğin insanı yanıltıcı bir güvene sürüklediği, güven değil hocam. Kendisiyle yüzleşmeyen bireyin, yani kendi içine bakmayan kişi dışarıda kendini yitirir, yani kaybolur. Evet. Sosyal ilişkilerin benlik gelişiminde belirleyici olduğu değil, bireyin kendine dair farkındalık geliştirmekte geç kalacağı değil hocam. Evet, cevabımız C seçeneği olacak. Şimdi anlatım biçimi sorusuna bakabiliriz. Anlatımı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Düşünsel derinlik taşıyan bir bakış açısı var mı burada hocam? Şimdi burada gerçek hayattan bir olay anlatıp mı bize sundu? Hayır, daha böyle düşünceye dayalı şeylerden bize bahsetti. Evet, bu doğru. Öznel değerlendirme, evet. Açıklayıcı ve yorumlayıcı bir anlatım var mıydı? Evet. Alaysı ve eleştirel bir üslup. Şimdi eleştirel bir üslup çıkarılır da alaysı çıkmaz değil mi? Cevap Denizli. Gözlem ve çıkarıma dayalı ifadeler. İşte insanlar şöyle şöyle yaparak şöyle şöyle olur falan. Gözlem ve buna dayalı çıkarımlar vardı. Evet. E dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacaktı.
Geldik hocam diğer bir sorumuza. Yine bir metne bağlı dört soru. Baya baya uçtuk yani biz bu testte. Dediğim gibi burada yeni bir şey denedik, farklı bir şey denedik ama soruların her biri birbirinden farklı. Dikkat edin, hepsi öğretici sorular. Yine bakalım hocam. Altı çizili sözle anlatılmak istenen, çıkarılabilecek en kapsamlı yargı ana düşünce istiyor. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? İşte bizim başlangıç sorumuz. Bu parçanın anlatımıyla ilgili yine aynı diziliş. Yani biz soruyu çözmeye yedinci ile başlayacağız. Sonra ana düşünce, altı çizili ve anlatım tekniğine dönebiliriz. Hangisine değinilmemiş? Bakalım. Alışkanlıkların düşünme yetisini sınırlandırdığına, sorgulama eksikliğinin bireyin özgürlüğünü engellediğine, edindiğimiz tüm alışkanlıkların olumsuz bir etki yarattığına, alışkanlıkların enerji tasarrufu sağladığına, kalıplaşmış yaşam biçimlerinin değişime dirence neden olabileceğine. Yani bir şeylere alışmışsak bu alışkanlık kıymetli dostlar direndirir bizi. Yani direniriz. Yeniliklere karşı direniriz. Peki şimdi bir bakalım. Alışkanlıklar kişinin çoğu zaman bilinçsizce tekrarladığı ve yavaş yavaş otomatikleşen davranış kalıplarıdır ki ben alışkanlıklarımı çok severim. Zaten bu soruyu kurgularken de buradan yola çıkmıştım. Evet, baktığımız zaman tekrarladığımız otomatikleşen düşünme yetisi, sorgulama eksikliği, alışkanlıkların olumsuz, enerji tasarrufu. Evet, devam. İnsanın gündelik yaşamı büyük oranda bu alışkanlıklar üzerinden ilerler. Sabah nasıl kalkacağımız, kahvemizi nasıl içeceğimiz, hangi yoldan işe gideceğimiz, hatta kiminle ne kadar konuşacağımız bile bu alışkanlıklarla belirlenir. Hala daha bir şey göremedik değil mi? Devam edelim. Alışkanlıklar düşünmeyi azaltır. Çünkü tekrar eden davranışlar zihinsel bir çaba gerektirmez. Evet hocam, şu A'yı eleyelim artık. Bu yönüyle bakıldığında alışkanlıklar bireyin enerjisini korumasını sağlar. En çok da bu kısmını seviyorum. <laughs> D'yi de eleyelim. Devam. Ancak bir noktadan sonra bu durum farkındalık eşiğini düşürerek kişiyi sorgulamadan uzaklaştırır. Sorgulama eksikliği bireyin özgünlüğünü engellediğine, özgünlüğünü engellediğine, ne yaptığımızı değil neden yaptığımızı unutmaya başlarız. Ne yaptığımızı değil neden yaptığımızı unutmaya başlarız. Bu da bizi kalıplar içinde yaşamaya, değişime direnç göstermeye, çoğu zaman da düşünsel tembelliğe iter. Yani bir özgünlükten de ulaşmadan, uzaklaşmadan bahsedebiliriz. Çünkü hep aynı şeyi tekrar ediyoruz. Ee, özgün olmazsın artık, yani farklı olmazsın değil mi? Devam edelim. Şurada bir direnç vardı değil mi? Bak dirençten bahsetti. Belirli davranışları neden sürdürdüğümüzü bilmeden yaşamak uzun vadede bireyin kendine, çevresine ve hatta hayata dair özgün bakışlar geliştirmesini engeller. Özgün bakışlar yine geçti. Zaten elemiştik. Dolayısıyla her alışkanlık kötü olmasa da düşünmeden devam ettirilen her davranış biçimi insanın zihinsel dinamizmini törpüleyen birer zincire dönüşebilir. Şimdi baktığımız zaman kıymetli dostlar, evet direnci artık eleyebiliriz ama Edindiğimiz tüm alışkanlıkların olumsuz bir etki yarattığı. Bak şurada ne demişti? Dolayısıyla her alışkanlık kötü olmasa demek ki içinde iyi olanlar da var. Cevabımız C seçeneği. Şimdi anlatım sorusuna en son bakacağız. Gelin şimdi ana düşünceyi çıkaralım. Çıkarılabilecek en kapsamlı yargı. Yani ana düşüncede burada ne söyleyebiliriz dostlar? İşte alışkanlıklar evet enerji sağlıyor, birçok yararı var ama birçok zararı da var değil mi? E şimdi alışkanlıklar yaşamı kolaylaştıran ama düşünmeyi sınırlayan araçlardır. Evet, kişi alışkanlıklarını tamamen terk etmediği sürece değişemez değil. Alışkanlıklarını sorgulayan birey daha yaratıcı düşünür kesinlikle ama metnin mesajı bu değildi hocam. Bu bizim çıkarımımız olur. Geçelim. Alışkanlıklar bireyleri zihinsel olarak tutsak eder. Evet ama mesajımız bu değildi. Rutinler bireyin sosyal ilişkilerini olumsuz etkiler. Hayır, böyle bir şey geçmedi. Evet, cevabımız A seçeneği olacak. Şimdi gelelim beşinci soruya. Altı çizili söz neydi? Ne yaptığımızı değil, neden yaptığımızı unutmaya başlarız. Niçin yapıyoruz biz bunu? Neden yapıyoruz biz bunu? Bunu unutmaya başlarız. Davranışların amacından çok sonucuna odaklanılması değil hocam. Rutinlerin sorgulanmadan sürdürülmesinin yarattığı farkındalık. Evet. Yaşananların mantıkla değil duygularla yönetilmesi değil. Alışkanlıkların hayatın akışını kolaylaştırması değil. Günlük yaşamın sıradanlaşmasının doğal karşılanması. Evet, bu metnin tamamında var ama altı çizili ifade bu değil. Bir de şu kısmına bakalım. Ancak bir noktadan sonra bu durum farkındalık eşiğini düşürerek kişiyi sorgulamadan uzaklaştırır. Ne yaptığımızı değil, neden yaptığımızı unutmaya başlarız. Neden yapıyorduk biz bunu? Onu unutmaya başlarız. Bu da bizi kalıplar içinde yaşamaya vesaire yönlendirir. E o zaman rutinlerin sorgulanmadan sürdürülmesinin yarattığı farkındalık. Yani biz bir şeylerin farkına varamıyoruz bundan dolayı. E o zaman cevabımız B seçeneği olacaktır. Peki gelelim anlatım tekniği sorusuna. Ne demiş hocam? Açıklayıcı anlatıma başvurulmuştur. Evet, burada nispeten bir açıklama var. Örnekler, bir sürü örnek verildi. Tanımlama var mıydı tanımlama? Alışkanlıklar kişinin çoğu zaman bilinçsizce tekrarladığı ve yavaş yavaş otomatikleşen davranış kalıplarıdır. Alışkanlıklar nedir? Evet. Sayısal veri hiç görmedik. Tövbeler olsun. Evet, cevap Denizli. İkileme. İkileme de görmedik. Ha, yavaş yavaş. Evet, şurada bir ikileme var. Evet, cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet kıymetli dostlar, gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Kaç doğru, kaç yanlış yaptınız? Bunları yorumlarda mutlaka konuşalım. Ve böylece üç adımda paragraf kampında işlememiz gereken bütün alt başlıkları ve kazanım testlerini bitirdik. Bu dersten sonra artık bizi üç tane sınav formatında denemeler bekliyor. O denemeleri kaçırmayın dostlar, çok önemsiyorum. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz ve dahi yorum, paylaşım, beğeni, her türlü desteğiniz için sağ olun, var olun. En güzel üniversiteler, en güzel şehirler sizlerin olsun. Gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.